Galatasaray'da olağan seçimli genel kurul yarın yapılacak. Kongrede mevcut başkan Dursun Özbek ile Süheyl Batum başkanlık için yarışacak. Toplam yirmi sandıkta gerçekleştirilecek seçimde yaklaşık on bin üyenin oy kullanma hakkı bulunuyor. Dursun Özbek ve Süheyl Batum arasında geçecek seçim yarışı için oy verme işlemi Galatasaray Lisesi'nde saat onda başlayacak. Sarı Kırmızılı Kulübün yüz dördüncü dönem yönetiminin belirleneceği genel kurul Galatasaray Lisesi'nde saat onda başlayacak. Yeterli çoğunluğun aranmayacağı genel kurulda kongre divan heyetinin oluşturulup açılışın yapılmasının ardından seçimlere geçilecek. Genel kurulda oy kullanma hakkına sahip yaklaşık on bin üye sandık başına gidecek. Kongre üyelerinin oylarını kullanabilmeleri için Galatasaray Lisesi'nde yirmi sandık kurulacak ve saat on beşte oy kullanma işlemi sona erecek. Galatasaray'ın olağanüstü genel kurulunda mevcut başkan Dursun Özbek ile anayasa profesörü ve siyasetçi Süheyl Batum yarışacak. Genel kurul üyeleri Dursun Özbek için kırmızı, Süheyl Batum için de sarı renkte basılan oy pusulalarını kullanacak. Dursun Özbek'in yönetim listesi: Metin Öztürk, Niyazi Yelkencioğlu, Bora İsmail Bahçetepe, Sedat Artukoğlu, Eray Yazgan, Can Natan, Mehmet Saruhan Cibara, Ali Yücel, İbrahim Hatipoğlu, Fatih Demircan. Süheyl Batum'un yönetim listesi: Aytuğ Sakallıoğlu, Ayşen Sarıkan Tanırcan, Aslı Makaracı Başak, Mete İkiz, Suat Sarı, Çetin Soysal, Barış Yaşaroğlu, Rezan Epözdemir, Cüneyt Öztürk, Murat Karaman.